Merhaba arkadaşlar, bomba bir maç sizi bekliyor. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın.
Yürü abi.
Hadi.
Yürü aracı al gel. Bas abi. Musti al gel aracı kanki. Devam et.
Bin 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 bin.
Geldim geldim geldim.
Sık ellenlere.
Devam ki.
Tara.
Devam devam devam.
Fişeği bana ver daha iyi. Tamam.
Oğlum sen nerelisin be?
İstanbul Kadılıyım. Şaka yaptım. Çameli.
Hiç Çamalli gibi durmuyorsun sen.
Çünkü Denizli.
Bunlar militariyi atlayıp atlamak isteyip de atlayamayan takım bunlar.
Olabilir.
Abi bunlar oyuna yeni başlamış ya. Sen neyin militersin? Adam haritayı bilmiyor be.
Aha.
Adam var lan.
Adam var lan.
Nerede hani?
Çatışıyorlar.
Burada yanımızda.
Abi siz nereye gittiniz?
Geliyoruz lan. Sen bir şey alsana o Delta abi.
Ha oldu, kevgire çevirler ben ondan sonra burada.
Ya da devam et ya sen de bilmiyorsun.
Yüz tane mermim var zaten.
Gel gel çevir, ben de bir şey alayım.
Evlerdeler. Burada çatışıyor. Baga girmiş olabilir. Bak yapmış olabilir. Musti dikkat et.
Ben de gelir alırız onu. Nerede o?
Konu, abi e, Pinat.
Burada evlerdeler.
Dur la gar durar ho.
Amanım daldım.
Öldü bile ne.
Ya bir kişi bir kişi şey yaptıysan bunu ağzına sıçarım ya.
Ne bilen bir kişi olduğunu oğlum ben. Gerizekalı.
Nereye sıkıyordu bu?
Ya.
Valla bota mı sıktı bir yere sıktı da Musti. İki yelek var bak.
Tam yürü eksen şey Delta abi oraya gel. Delta abi oraya gel. Ya biz
M dördü var Musti.
Var M dördüm var da.
Şu arabayla gelin.
bizi, bizi çağırdılar oraya.
Marked a location.
Geldik bir bok varmış gibi ananı satayım.
Aha.
Dur la, onda belki M dört gibi bir şey.
Oh oh oh. Ya abi nereye
Dur la
Gerçek miydi lan bu?
gidiyorsun?
abi.
I need consumables.
Şerefsiz yürü. Yürü yürü boş ver onu.
Yürü. Açık mermi alalım da.
Musti sür kanki. Benim M iki yüz var bende.
Ananı sikeyim, araç var. Araç var köprüde.
Tamam Musti. O, power abi.
Aa.
Köprü tutuluk, köprü tutuluk sıkma. Ya abi tüm büyüyü bozdum.
Bir şey olmaz o. Seyret.
Tepedeler mi acaba?
Hop zıplayın. Hop. Aa olmadı.
Ya o nasıl şey değil ya? Abi fişek atabilirim bak.
Oğlum, oğlum neredeler lan?
Daha ileride, e, çok ilerideler. Uçtalar. Kaç ki iki kişidir bunlar.
Nasıl ya?
Oo bir body kafaya.
Aa bayılttım.
Yürü.
Yürü abi, yürü abi. Yürü abi.
Hadi.
Yürü aracı al gel. Bas abi. Musti al gel aracı kanki. Devam et.
Bin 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 bin.
Geldim geldim geldim.
Sık elleyenlere.
Devam ki.
Tara.
Devam devam devam.
Devam et. Tamam dur burada.
Nasıl oldu?
Durun durun alma alma.
Yatın lan aşağı.
Amına koyayım ya. Ya bir tane kill alamadım ya.
Helal lan helal. Bir tane
Başlarım kileye ince.
Hepsinden ben hasar verdim.
almışım oğlum ben de. Cana bak cana.
Hepsine ben hasar verdim ha.
Bunda da M dört falan filan var.
At, at fişeği, at fişeği çabuk. Delta abi ya.
Bunda da M iki yüz var.
Delta abi geç şunu at.
iki yüzüm var abi.
Hiç üç X ya da altı
He.
Lan Delta abi kapandı lan, kapandı.
X yok mu ya?
Bırak şimdi yürü. Yürü yürü. Çat öleceğiz.
He? Beyler.
Ey e, bakayım dört var Musti. Musti dört var. Kim dört?
dört bende de var da. üç ya da altı istiyorum.
Oha iki mi?
Ha.
İki tane mi var lan? Altı.
Oğlum ne olacak diye.
Dipçik lazım.
Arabanın gel Arabanın geldiğini ben sonradan fark ettim ha.
Bunda Muhsin var, isteyen var.
dört tane adamla. Oğlum benim oyun nasıl baktı ya?
dört tane adamı iyi aldık abi lo.
Aynen öyle oldu ya.
Şey aldım lan.
Hep benim sayemde.
Vallahi çok iyi.
Nerede?
Fişek atılmış fişek.
Allah.
Komp salıyorum buraya bak.
Aynen.
Arabaya taktık. Ta öbür köprünün
Marked a location.
Buraya komp saldım.
Ne?
Marked a location.
ucunda. Fişek atılmış diyorum. Köprüde, öbür köprüde.
Ha gördüm gördüm de. Bizim iki tane var.
Köprüden gelen olabilir belki.
Bu A V M'yi ben mi alsam ya? Aha ben alacağım onu.
Oğlum video çekiyoruz burada.
Ya.
Meşhur edeceğim seni Ali. Tabii canım.
Yemin et. O deli.
Tabii.
Bir anca geliyor la. Bir anca geliyor. Şeyin.
Oğlum benim sesimi kaydetme.
Oo, oha, şurada atmışlar lan fişe.
Gelme.
Bak bak bak. İki tane fişek atmışlar orada.
A V M'yi ben alacağım.
Watch out!
Ha.
He.
Ali Kemal'e bir bomba çekeyim mi?
Ee, ben alacağım o A V M'yi.
Orada önceden atılmış.
Musti bu ge- şu gelen
Evet.
Oo.
şu gelen fişek de bizim Musti.
Tamam.
Hayır o benim.
Bulaşmayın lan.
Şuna yaklaşırsa bomba.
Bulaşma lan.
Bomba.
Hayır niye sizin
Ee,
Amin.
Al eline.
oluyor?
hızlı çekim var burada,
Niye sizin oluyor?
Al eline bombayı.
kompa.
Ben de alırım. Ben de alırım.
Al eline bombayı.
Allah attım lan yanlışla. Yanlış attım. Ben alacağım onu.
Bak burada hızlı çekim var, kompa.
Kaçarıyorum.
Alın lan alın, ben şu hızlı çekip
Abi
Marked an airdrop.
pompalı.
A V M, A V M'yi ben alayım da. A V M'yi en iyi kullanan benim zaten de. A V M'yi ben alayım.
M K varmış bak.
İşte bu A V M'yi ver.
Anam ben de düştüm.
Bombayı çektim Ali Kemal'e.
<laughs>
Hayır hayır mallaşma lan. O şeyin içindeyim. Sakın şey yapma.
Boost falan yok mu abi ya? Hiç boost yok bende.
Gel.
Yeah.
Gel ben atıyorum.
Veren veren.
Attım sana.
Şurada da attılardı.
A V M'yi
Attım.
Abi.
Marked a location.
Orada bir yerde fişek attılar değil mi?
I got supplies.
Onlar, onlar buradan gelecek
Bilo. Bilo.
Daha bak, daha bak.
ama. Ne var lan?
Bilo Bilo.
Watch out!
Oraya bakın bir.
Benim elimde A V M varsa bak bunu takip et. Benim elimde A V M varsa bil ki win aldık.
Bura oğlum nerede bu?
Ya yere git ya.
Hanginiz aldı lan bunu?
Domalıp arıyorum işte.
Ya set lan.
Ali Kemal aldı, Ali Kemal.
Ya kapçık ya.
Ben aldım onu. Groza vardı lan. Groza vardı diğer Groza.
Yok yok.
Alaydık yanma kaldık annesi. Yürü.
M şey daha iyi, M G üç.
Yürü yürü yürü.
Gerizekalı. Adamlar ne, nerede at?
Bura oğlum nereden görüverdin onu?
Ya. <laughs>
Abim bak böyle şey.
Geberecek.
Ali yanlış anlama, böyle gördün mü?
Ne?
Şeye sal Durmuş abine sal.
Niye?
Araç var şurada.
Video çekiyor adam diyor.
Adam niye diyor ya?
Duymuyor musun?
Allah Allah.
Marked a location.
Nerede?
Ta karşıda karşıda. Çok ileride.
Orada drop, drop attılar la orada. Bak ben sizi şimdi şeyin yana götüreceğim. Durmuş.
Tamam.
Götür götür götür.
Kenarda, sahil kenarında.
Dikkatli oynayın.
Ura oğlum.
Ya köşede lan o.
Marked a location.
Oğlum o şey lan.
Tekneyle mi gelmişti adamlar oraya?
He, aynen aynen.
Hı hı.
Buggy var şurada. Yürüyor bak, gitti buggy.
Marked a location.
Aynen gidiyor gidiyor gidiyor.
Marked a location.
Gidiyor. Sür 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 sola.
Sakin sakin.
Sol.
Of, oyun başladı yine kaldı.
Oğlum benim bu vurduklarım nereye gidiyor acaba, merak ediyorum.
Devam.
O adamda ne var? Tepede bir adam daha var daha.
Aynen. Arkadaş orada.
M iki yüzde M K var, altı X var.
altı x altı kilo.
Ananı satayım ya. Arkasına geçelim ya. Çabuk beni.
Oo.
Sağa bakın sağa. Sağdan da bakın.
Soldan bakıyor. Mısır soldan bakıyor.
Sağı görüyor musun?
Dikkat et.
Gördüm.
Şimdi düşeceğim, az kaldı.
Yediriyor lan. Soldakini bir alın bakayım bir de.
Aldım.
Kim bayıldı?
Çok iyi.
Soldaki.
Kim sıkıyor şimdi bana? Bana kim sıkıyor şimdi? Delta düştü.
Delta düştü.
Delta'yı alan.
Kurtar.
Gel tamam.
Alan dışı.
Katil cambaz.
O kadar yedin be. O kadar yedin.
Basıyorum abi. Biri yatarak sıkıyor ha.
Uf.
Helal.
İşte bu.
Biri yatarak sıkıyor.
Çok iyi.
Bir yerden görünmüyor yalnız.
Ali beni bir daha tut. Ali beni bir daha tut.
Gidelim mi?
Vallahi gidebiliriz, bende boost yok.
Al.
Salayım abi. Salayım bost.
Al al saldım saldım.
Üç tane bende. Dediler ya yavşak. Anam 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 anam.
Düşme düşme.
Tamam geri gel, geri gel, geri gel.
Musti musti musti. Musti.
Çok çıktım aşağıya.
Tut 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 tut. Tut. Delta abi tut. Ben adamlarla oynuyorum.
Tut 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 tut.
Tamam siz bakın, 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 bakın.
Tut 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 tut. Kit kurtarı değil mi kit?
Kurt, kurtarır, kurtarır. Ali yedin.
Aa.
Hadi abi. Hadi abi.
Adamlar biraz
Aracımız neredeydi?
Tamam ben bir kere daha
Aşağıda.
sıkıntılı sıkıyor lan.
bayıldım. Bir kere daha bayılacağım bekle.
Burada burada.
Bayıltma, bayıltma, bırak.
Bindiler.
Geliyor adamlar.
Bindiler arabaya bindiler.
Sağdan araba sesi.
Nasıl ya?
Burada adamlar. Aynen.
Nasıl yemezsin ya?
Baygın sağdaki. Gideceksek şimdi gidelim.
Tamam binin arabaya. Alın gelin arabaya.
Gideceksek şimdi gitmemiz lazım.
Aynen.
Gidelim gidelim gidelim. gidelim.
Aracı alın gelin abi.
Bin araba, bin araba.
Yes be bayıldım.
Tamam.
Tamam yürü gel.
Hayır hayır bitireyim ya.
Oğlum yürü yürü.
Aracı alın gelin.
Ali biz gidiyoruz abi sen kal o zaman.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Gel.
Ölüp gideriz oğlum zaten manyak.
He. Alan ta nerede biliyor musun sen?
Bayılttım bitireyim ya.
Yasnaya da alan.
Çok güzel kayıt.
Devam abi. Devam devam devam.
Devam, devam. Delta canın nasıl orta
Yarı yarı. Hallettik, tutarız.
Ben bak bende alan
Tamam o bitti o.
Ha gel lan kill.
alan şey değil yani.
Yes.
Bende alan şey değil. Yuvarlak çizgisi yok. Baka girmiş oyun.
Alanta Yasnaya da abi. Haydin güzel fight'ı bir win yakışır buna.
Parmaklarım.
Min alırız da. Kilo önemli.
Adam
Ha ben alırız
Durmuşsun, durmuşsun.
ölmüş burada.
alırız alırız. Ben...
Adam var lan.
Oo. Duran mı?
Drop da yanmış.
Drop başında bayağı bir şeyler olmuş burada.
Drop yanmış. Dur. Yok lan
Yürü yürü yürü.
Dur la dur.
gitmiştir ondan.
Alana alana.
Devam et devam et. Alana git.
Alandan yer al abi.
Ben de alan belli değil bak. Ona göre alana götürün abi.
Alanın sınırı burası.
Ya alan belli de. Toki mi?
Evet.
Sağdan gitsene.
Drop'u nereye atmış o? Sola atmış.
Ee, boş. Devam devam.
Drop'a gidebilirsin.
Yok yok devam yok.
Solda drop.
Benzin bitti.
Aa benzin bitti.
Benzin var mıydı lan bende? Var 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 var. Var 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 var.
Bas bas.
Benzin bende var.
Tamam inmeyin inmeyin.
Bekle abi.
Ya da ben inmeyeyim. Heh.
Devam ki. Devam ki abi. Devam ki.
Yürü.
Bastım.
Bas bas bas. Lan sen canını bassan ölecekler.
Değişecekseniz değişin. Delta bir canını toplasın.
Aynen olabilir lan.
Toplarız ya, sıkıntı yok.
Şu vazı al ya da.
Marked a location.
Ha orada Uaz varmış bak.
Sürün abi.
Ben renklendiriyorum bunu size.
Çok iyi. Alan alanı bilmiyorum ben ha.
Azıcık havamız olsun.
Sınırları belli değil.
Şu an alandayız.
Alandayız abi. Sağ taraf Yasnaya.
Ha iyi.
Alanın ortası şu dere var ya, dere. Alanın ortası dere.
Tamam drop'a yaklaşıyorum.
Delta kaç leşin var?
Altı. Abi sağ tarafta drop var.
İyi güzel.
İyi ben aynı.
Yeni.
Bu kayanın arkasında birini gördüm gibi sanki.
Hangi?
Şunu. Hı.
Yok.
Kasıyor.
Yanımızda drop var, gördünüz mü?
Evet.
Tamam, görüyorum ya, görüyorum ya. Ondan geldik zaten ya.
Hani
Get in the car.
Karşıdan yiyebilir miyiz? Yok.
Şu karşı tehlikeli abi.
Marked a location.
Yolun ortasına mı düşmüşler?
Aa gördüm adamı.
Marked a location.
Bak değil mi? Te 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 adamlar var bak.
Adam geliyor, adamlar geliyor.
Marked a location.
Aynen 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 gördüm abi.
Gördü bizi, gördü bizi.
Görmüştür büyük ihtimal.
Hadi A V M'ciler.
drop oradaymış. Eski drop. Vurdum bir tane.
Sen neyle oynuyorsun lan?
Muhsin'le.
Hı.
Amına iki tane fişek attın. A V M'yi çeksin ya.
Gerek yok ya.
Drop'u sislediler.
Hem video çekiyorsun.
Gerek yok, gerek yok.
Marked a location.
Oğlum sen video çekiyorsun.
Soldan gelecekler, soldan.
Petrol tarafından.
Soldan gelecekler, köprüden taraftan aynen.
Marked a location.
Orada başka adam da var herhalde.
Bir tane daha yerse iki headshot yedi bak. Kayada. Ali Kemal vurursun.
Sağdan adam gidiyor.
Watch out!
Mavi emeğim var.
Sağdan.
Görünmüyor ya.
Marked a location.
Ben çok ilerledim ben.
Evet abi petrole girecekler. Petrolden oynayacaklar. Dikkat edin.
Yemin et. Ben petrol mü tutayım o zaman?
Evet. İki kişi geliyor. Vallahi iki tane.
Petrolde bu sağda sıkan nereden sıkıyor ya?
İki tane daha yedi.
Lan ne oluyor?
Can yapıyor şu anda.
Bana yakın kim var? Katil.
Bilo
Abi bir tane daha boost, boost alın bana.
Ey abi.
ben de yanındayım.
Tamam, sıkıntı yok.
Al abi. Al al attım. Attım. sekiz x attım.
sekiz x abi sabahtan beri versin sen sekiz x ya. Nereye gitti o?
Orada dibinde.
Hop burayı görüyor.
Aynı kayada mı?
Görsün abi. Aynı kayada. Sağından bakıyordu.
Çıktı. Çıktı gidiyor arkaya.
Ha hadi. Gitti gitti.
Arkaya gitti, ağaçlara gitti.
Lan oğlum çek.
Biz arabamızı alan gelen bize. Karşıya geçelim. Alan karşıda olacak.
Ali çok gitmişsin Ali.
Marked a location.
Bu tarafta olacak alan.
Yaklaşmış adamla.
Abi soldan oyna, oyna.
O kayada ne var?
Arka.
Kayada bir şey yok da alan orada olacak dedim. Delta.
Arka arka arka.
Al.
Vallahi arka var.
Bomba bomba.
Tamam.
Oğlum bir de bu taraftan geliyor. Delta bu tarafa gel.
Abi bize gelin abi.
Delta bu tarafa gel. Arkayı boş ver.
Bize gelin abi.
Vallahi abi.
Oradan bir tane.
İyi iyi sen ayrısın.
Ne?
Dur sen ölme.
Durmuş'a mı gidelim?
Durmuş gidelim.
Habire öldürüyor bu.
Durmuş dikkat et. Az geri gel kanki.
Abi arkam kollayıp gerisi bende.
Tamam.
Hı.
Daha, araba arabanın yanına iyi dikkat edin abi.
Sis var orada.
Arabanın yanında kayada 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 aynen
Arabanın yanında ben bir tane öldürdüm. Bay.
Tamam öldü öldü öldü.
öldü. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi alana.
Loot lazım bana, yedi altmış iki lazım.
Abi
Alan burada, gelsene
Gel
alan burada.
sen.
gel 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 gel.
Burada.
Buraya gelin buraya gelin buraya gelin.
Ha?
Alan burada lan.
Adam yukarıda. Adam şurada yakın.
Alan burada abi sen alan.
Marked a location.
Nerede adam?
Nerede lan? Bunu hak et.
Abi iki kişiler. Birini bayılttım sen. Mustafa abi. Mustafa abi dur.
Marked a location.
Eyvah.
Dur Mustafa abi.
Geri gel, geri gel.
Sen bize doğru bak böyle.
Bakıyorum da.
Mustafa abi bak.
Onlar sonsa abi
Bak dur.
Yattı.
onlar çok pis oynuyor ya.
Ananı satayım ya.
Gösterme.
Abi kaçtım.
Hadi ya.
Orospu çocuğu bomba attı ki ya.
Kaçtım ya.
Eyvah.
Tamam sakin ol.
Çıkarsan beni indirecek.
Sakin ol.
Bilo senin burada ne işin var?
<laughs> Kapçık alan dışı.
Biliyorum ben ya.
Alan dışı gidiyor.
Haritaya bak, alan görünmüyor bende.
Ha tamam.
Alan sınırı yok bende.
Alandasın, alandasın. Oğlum.
Abi alanın içindesin ya.
İki iki seni.
Musti gelebileceğim mi sana?
<laughs> Yatıyorlar ha.
Yatıyorlar ya, yatıyorlar.
Hadi ya.
Aynen.
Yatıp dururlar önde. Ha.
Yadaşın, yadaşın orada.
Ya alırsın lan.
Önde yatıp dururlar.
Tamam abi.
Çık amına koyayım.
Geldi bana. Bana geldi biri mantarda.
Aa, açı yok kayadan. Kayadan açı yok abi.
Tamam oyna oyna. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, oyna.
Yap.
Vallahi. Bekle abi.
Oyun öne ikiye birsin. Halledersin. Fulle busunu.
Aa, oo, birini bayarsan.
Alırsın sen onları, yatıyorlar. Aynen.
Bitir.
Çok güzel.
Ha. Hadi oğlum. Ha işte bu.
Yat yat yat. Oh.
Oh hele.
Bir, bir dansım yok mu indi?
Oh.
Bir dansım yok mu?
Bunlar bunlar şey lan.
<laughs>
Aman abi yatıcı bunlar ya. Bunların bir bok yok.
Yatıcıla yatak o yere yavşak.
He. Yatmasa alacak ya.
Hayır ben kaçtım bir de son anda nasıl bayılıyorum ya.
Aa,
Canım yere düştü. Kaçtım ben direkt.